Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Birazdan bir isim paylaşacağım. İlk defa yine benden duyacağınız bir isim olduğunu sizlere söyleyelim ki çok uğraştım bu ismi bulabilmek adına. E, hatta oyuncunun takımıyla da görüştüm arkadaşlar. O bilgiyi de paylaşayım sizlere. Teyitli bir bilgiyle karşınızdayım. Onu da ifade edeyim. Birazdan bir orta saha oyuncusu, yerli bilgiyi birazdan aktaracağım sizlere. Tabii keyifler yerinde, yüzümüz gülüyor. İnanın benim istediğim, arzuladığım ortamı şu anda Trabzonspor buldu. Soyunma odası görüntülerine bakıyoruz. İnanılmaz bir coşku. Ee, orada şampiyonluk sözlerinin söylenmesi ama futbolcu bunu dillendirecek ama asla rehavete kapılmayacak arkadaşlar. Daha çok yolumuz var. Oynanacak müsabakalar var. Bakın Beşiktaş maçı. İnşallah bu maçı da alnımızın akıyla geçersek Gençler Birliği maçını alıp lige en azından devre arasına çok moralli, istediğimiz yerin çok üzerinde iyi bir puanla girmiş olabiliriz. Sezon başı Trabzonspor bunları yapacak deseydik arkadaşlar birçoğumuz ya yeni takım, işte hoca zaten temkinli konuşuyor, sabır diyor, zaman lazım, şu bu, hiç bu ortamları hayal etmemiştik arkadaşlar. Ama dediğim gibi evet, ecel terleri döküyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz, baskı yiyoruz, pozisyon veriyoruz. Ama önemli olan hani de derler ya, Hatice'ye değil neticeye bakmak lazım. Biz tam oradayız işte arkadaşlar. Netice çok iyi. Muçi, bakın enteresan olan bir durum. Düne kadar ya gitsin işte Muçi e, opsiyonu kullanmaz, çok kötü oynuyor. Bakın Serdar gönderin gitsin, Ozan olmaz ondan kurtulalım dediğimiz oyuncular dün akşam maçı sırtlayan isimlerden üçüydü arkadaşlar. Muçi maşallahı var, bulduğu yerden vuruyor, vurduğunda atıyor. Herhalde Sergen Hoca şöyle demiştir. Ya ben ne yaptım? Bu oyuncuyu nasıl verdim? Bakın yorumculuk yaptığı dönemde Muçi diye bir oyuncu varmış ya. Milli takıma gidiyor mu bu aralar? Gitmiyor. Ya o kadar para vermiş ona Beşiktaş. E, hala milli takıma gitmiyorsa o olmaz. Ondan olmaz deyip geldiği gibi ilk icraatı Muçi'yi göndermek oldu arkadaşlar. E, bizim tabii orada bir opsiyonumuz var. Öncelik bizim. Ama Beşiktaş opsiyonunu iptal etme durumu var mı yok mu? Onu bilmiyorum ama bir, bizim bir opsiyonumuz var ki detaylar Trabzonspor ancak vazgeçerse tahmin ediyorum Beşiktaş'a geri döner. Oyuncu orada oynayacağını zannetmiyorum. Sergen'le e, olacağını, Sergen varken Sergen Yalçın Hoca oraya gideceğini zannetmiyorum. Muçi aldı, sırtladı gidiyor. sekiz on numara arayışı çok bu aralar gündemde yok. Trabzonspor yabancı kontenjanının birini kanat forvete, diğerini stopere ayırabilir. Diğeri diyorum aslında şu an hiç yok arkadaşlar kontenjanımız. Hani Sikan ya da Oleg Bey'i kiralık ya da bir şekilde elden çıkarabilirse Trabzonspor bir, bir, iki tane yabancı oyuncu, birkaç tane de yerli oyuncu alma planlarının olduğunu sizlere en azından ifade etmiş olalım. Dediğim gibi soyunma odasındaki o görüntüler insanın tüylerini diken diken ediyor. Yani inanılmaz bir coşku. Arkadaşlar ben otuz iki yıldır buna benzer çok olaylar yaşadım.
Buna benzer çok e, mutluluklar, sevinçler, üzüntüleri yaşadığımız dönemlerde oldu. doksan beş doksan altı bakın çok önemli. Kendimizi resmen şampiyon ilan ettik. Ben o dönemki futbolcularla konuştum. Bakın arkadaşlar, Van maçı bana dediler ki ya biz Van kim ya? Gelenden üç giden en az beş atarız dedik. Antrenmanlarda bile dedi hiç yırtmadık. Hiç böyle çok e, çalışmadık. Nasıl olsa Van mı bizi yenecek dedik. Arkadaşlar geldi o Van bizi bir sıfır yendi. Şampiyonluktan etti. Yani temkinli bir şekilde gidelim ama Allah bozmasın. Futbolcuların inancı, mücadele azmi takdire şayan arkadaşlar. Burada diyoruz ya yetenek önemli ama Fatih Hoca'nın motiveleri de arkadaşlar çok önemli. Oyuncuları hazır hale getirmesi, onları inandırması, onları başarıya endeksli yolda nasıl gitmesi gerektiğini anlatması da bana göre Fatih Hoca'nın e, artıları. E, açık ve net söyleyeyim, düne kadar Fatih Hoca'ya bakın eleştiri yapmak başka, ben de eleştiriyorum. Ama Fatih Hoca yetersiz gitsin ifadesini asla kullanmadım. Hiçbir teknik direktör için bunu kullanmam. Yıllarını futbola vermiş bir insan için yeterli değil, değildir yorumunu ben yapacak değilim arkadaşlar. Başarılıysa zaten gider. Ama Fatih Hoca ile ilgili şunu söyleyeyim. Hani geldi daha önceki takımlarda böyle bir başarı yakalayamadı. Ya imkan yoktu. İstediği transferleri yapamadı. Bu kadar taraftar kitlesi arkasında yoktu. Buradaki kadar şevkli belki e, inançlı çalışmadı. Sabah akşam tesislerde. Bu da Fatih Hoca'nın e, Trabzonspor'a gelişindeki artılardı diye düşünüyorum. Bakalım bundan sonraki süreç bizim için çok önemli. Basamakları tek tek. Evet, şampiyonluk havasına girdik ama arkadaşlar çok telaffuz etmeyelim. Neden etmeyelim? Ya bir rehavet ortamı olur. Bir sıkıntı yaşarız aman. Şöyle bozmadan bu şekilde devam edelim ama bu, bu hafta bizi zorlayacak. Bakın niye zorlayacak? Onuachu ve Pina gibi iki tane on birin vazgeçilmezi yok arkadaşlar. Sağ bekte Ozan ya da muhtemelen oraya Mustafa Eskihellaç olur. Sol bekte Arif olur. Ya da Ozan'ı orada oynatır diye tahmin ediyorum ben. E, dikkatli olmak lazım. Onuachu takımın bence bakın geldi son müsabakada dün akşam Göztepe maçında son yirmi dakika stoper olarak oynadı. Hani baktığın zaman bu aidiyet duygusu çok önemli. Soyunma odasında Onan'ın hadi hadi demesi, Nwakaeme şu an Trabzonspor oyuncusu değil arkadaşlar. Ha devre arasına gelecek. Şu an bizde bir bağ yok aslında. Ya şu an bizde resmi bir bağ yok. Federasyona verilen listede yok ama onun da o sevince ortak olması, kenetlenmesi, bunlar güzel şeyler arkadaşlar. İnsanın inanın izlerken bile tüyleri diken diken oluyor. Aman bu keyfi, aman bu coşkuyu, aman bu güzellikleri bozmadan arkadaşlar bakın tek yumruk olalım. Beşiktaş maçında tribünleri tıklım tıklım dolduralım. Çünkü bu taraftar, e, bu e, taraftar iyi şeyler bulduğumu takımı bırakmaz.
Bu futbolcular da bunu hak ediyor arkadaşlar. O yüzden coşkulu bir şekilde gidelim. E, taraftarımız e, gidecektir. Avucumuz patlayıncaya kadar gecikebilir, geriye düşebiliriz. Maçta her şey olabilir arkadaşlar. Avuçlarımız patlayıncaya kadar takımımıza destek olalım. Hem ürün noktasında e, biraz böyle T S Club'larda da artışların olduğu ifade ediliyor. Ya bunlar gönül işi arkadaşlar. Hani derler ya, insanın mutlu olduğu zaman para harcayası da gelir. Bakın açık söylüyorum. İnsanın mutlu olduğu zaman farklı şeyler yapası da gelir arkadaşlar. O yüzden hem T S Club hem maça gitme noktasında taraftarlarımızın ben gerçek anlamda gücünü göstereceği kanaatinde olduğumu da söyleyeyim. Gelelim arkadaşlar transferle ilgili detaylara. Şimdi bana çok sordunuz. Bunu daha önce bir on gün önce söyledim. İki, e, Abdullah Ercan'la yaptığımız e, dün akşamki programda da bunu konuştuk. Bakın Abdullah Ercan, İrfan Can'la arası çok iyi. Bunu biliyorum. Yani Abdullah Ercan'ı çok seviyor bir abi olarak. Abi olarak çok sevdiğini biliyorum. Arkadaşlar dün de konuştuk. Bugün bana çok sordunuz. İrfan Can şu an Trabzonspor'un gündeminde yok. Bakın söylüyorum. Ha birileri haber yapıyor, bir gazeteler yazıyor, çiziyor. İrfan Can şu anda gündemde değil. Ama yarın olabilir. Niye bunu söylüyorum? Şu an Fenerbahçe kulübünde bir belirsizlik var. Belirsizliğin sebebi de İrfan Can var mı yok mu, bu çok net değil. Yani o e, şu söyleniyor. Aman konuşma, bekle. Yani artık hoca mı ikna edilecek orada, bir şey mi olur? Başarısızlıkta hoca gider, yeni bir hoca gelir, oynar diye mi düşünceleri var bilmiyorum. İrfan Can şu an gözden çıkarılmış bir oyuncu değil. Ama oyuncu da şunu söylüyor. Tamam bana bekle diyorsun ama ya ben beklerken milli takıma benim gidebilmem adına oynamam lazım. Oynamadan milli takıma gitme şansım yok. O yüzden oynayabileceğim ve milli takımda Dünya Kupası'nda gidersek inşallah diyor, yer almak istiyorum. Orada o coşkuyu yaşayan bir fert olmak istiyorum diyor. Oyuncunun e, ayrılma isteği var ama henüz Fenerbahçe ne oyuncu satış listesine koydu ne de kardeşim sen git kendine kulüp bul dendi. O yüzden arkadaşlar henüz orada bir e, hareketlilik olmadığını söyleyeyim sizlere. Ama yarın Fenerbahçe der ki kardeşim hoca affetmiyor ya da hoca seni düşünmüyor, kendine kulüp bul. O zaman yerli anlamda kanatlarda sekizde onda oynatabileceğim bir oyuncu olarak İrfan Can Trabzonspor'da iş yapabilir arkadaşlar. Ama şu anda yani ne Trabzonspor'un önceliği bir İrfan Can'la ilgili, Fenerbahçe'ye de oyuncuyla ilgili bir pazarlık olmadı. Dün akşam Abdullah Ercan da söyledi. Orada dedi Fenerbahçe'de bir belirsizlik var. Henüz oyuncuyla ilgili bir karar verilmediği için henüz net bir bilgi yok. Olumlu ya da olumsuz noktasında ama Fenerbahçe ayrıl, kendine kulüp bul derse o zaman Trabzonspor'la masaya oturabilir ama ben daha önce görüştüğümde İstanbul dışına pek çıkma taraftarı değildi ama yarın bugün Trabzonspor'un da Ligdeki konum itibariyle şampiyonluğa gidecek olması futbolcunun iştahını her zaman kabartır. Bakın devre arasında transfer yapacağımız zaman sezon başındaki kadar zorlanmayacağız. Niye? Adam bir bakacak ki ya bunlar zirvede. Bu takım zirvede. Bu takımın şampiyon olma ihtimali var. Şu kadar puan toplamış. Yani üçe beşe bakmayayım, gideyim diyecek arkadaşlar. Bunun rahatlığını yaşayacağız. Ha, devre arasında transfer zor, onu söylüyorum ama başarılı olursak, bakın başarılı inşallah şampiyon oluruz. Başarılı olursak sezon sonundaki yaz dönemi transferinde de bunun keyfini, rahatlığını çekeceğimizi en azından söyleyeyim. İrfan Can'la ilgili çok soru sorulduğu için arkadaşlar bu açıklamayı da sizlere yaptım. Gelelim günün en önemli haberine. Trabzonspor arkadaşlar yerli transferinde de önemli hamleler yapıyor. Aslında birkaç gündür, hatta üç beş günden beri bu e, hamleyi biliyordum. Fakat oyuncunun kim olduğunu öğrenememiştim. Bir yerli atağı var. Kulübüyle de görüşüldü. Fakat kimdir diye araştırdım ve sonunda teyitli bir bilgiyle karşınızdayım. Oyuncunun ismini açıklıyorum arkadaşlar. Melih İbrahimoğlu. Çok değil, şurada iki hafta önce Konyaspor'la bir mücadele oynadık biliyorsunuz. Kazandığımız bir maçtı. Orada da yetmiş yedi numaralı sanıyorum arkadaşlar. Orta sahada sekiz, on, gerektiğinde altı olarak da kullanabileceğiniz çifte vatandaşlı, Avusturya ve Türk vatandaşlığı olan bir oyuncu. Rapid Wien takımının altyapısında başlamış. Konyaspor arkadaşlar biraz komik olacak ama üç yüz elli bin euroya geldi. E, oradaki performansıyla beraber altyapıda sağlam olunca birçok kulübün dikkatini çekti. Fatih Tekke'nin de hani yerli oyuncu alacaksak iyilerini alalım deyip havuzun içerisinde olduğu isimlerden biri ama bir temas var mı derseniz var. Önce isterseniz oyuncunun kim olduğunu söyleyelim. yirmi beş yaşında arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim üç yüz elli bin euroya alınan bir oyuncu. Rapid Wien altyapısında futbola başlamış. Ee, bir buçuk milyon euro piyasa değeri var. iki bin yirmi yedi yani gelecek yılın sonunda kontratı bitiyor. Haliyle kulübü Konyaspor'da elden çıkarmak isteyebilir oyuncuyu. on üç lig maçında bir asist yapmış. on beş tane lig maçı oynadı. Çok skorer bir oyuncu değil ama mücadeleci bir, benim de hani Konyaspor maçında şöyle gözümün önüne getirdiğim zaman e, yerli olarak hani yaşına bakılarak alınabilecek bir oyuncu gibi duruyor. Fatih Tekke onay verdiğini söyleyelim. U yirmi bir milli takımında da arkadaşlar oynadığını sizlere söylemiş olalım. Henüz A takım seviyesine belki gelmedi ama büyük takımlara gittikleri zaman A takıma sıçrama ihtimallerinin çok yüksek olduğunu sizlere söyleyelim. Şimdi arkadaşlar Melih İbrahimoğlu için Trabzonspor Kulübü Konyaspor'la pazarlık masasına oturduğunu söyleyeyim. İlgi kağıdı gönderildi. Oyuncu için ne isterseniz diyerek pazarlıkların başladığını sizlere söyleyelim. Şu bilgiyi de paylaşayım. Konyaspor yönetimiyle kaleci Deniz, hatırlarsanız Onana'yı almadan önce e, Konyaspor'un genç kalecisine talip olduk. sekiz milyon euro gibi bir rakam istendi. Orada pazarlıklar esnasında ne olduysa biraz eski Konyaspor yönetimiyle diyaloglarımız kopmuştu arkadaşlar. Ama orada Konyaspor yönetimi değişti ve mevcut Konyaspor yönetimiyle Trabzonspor yönetiminin de arası hani ilişki anlamında iyi bir diyalog olduğunu sizlere söyleyelim. İki kulüp oyuncu Noktasında, yani para noktasında, bonservis noktasında anlaşılırsa Fatih Hoca da Melih İbrahimoğlu'nu alma fikrinden vazgeçmeyip devam ederse bu transfer arkadaşlar bitebilir. Çünkü bize orta sahada kreatif oyuncu lazım. Bize orta sahada aslında yerli noktasında da oyuncu lazım. Çünkü yabancı kontenjanımız var. Hani dedik ya biz sekiz on gündemdeydi ama Muçi aldı götürdü. üç maçta beş gol inanılmaz sırtladı. Hoca artık sekiz ona bakmaz ama bize orta sahaya bir sekiz numara ya da ne bileyim arkadaşlar öne geçtiğinde orta sahada dirençli bir orta saha için hamle oyuncusu olarak da yerli oyuncu almamız gerektiğini de altını çizelim. Melih İbrahimoğlu bunlardan bir tanesi. Konyaspor'la ilk temas sağlandı. Pazarlıkların başladığını sizlere söyleyelim. Ama ücret nedir? Konya ne istiyor? üç yüz elli bin euro aldıklarını söyleyeyim. Bu yıldan sonra bir yıl daha kontratı var orta saha oyuncusunun. Ee, bakalım Trabzonspor bu transferde mesafe alabilecek mi arkadaşlar? Bunu da göreceğiz. Ee, dün akşam biliyorsunuz e, Abdullah Ercan'la yaptığımız programda iki tane isim açıklamıştı Abdullah Ercan. Aslında bir tanesini bir on on beş gün önce ben söylemiştim. Gündemdeydi ama biraz daha gündem sıklaştırıldı. Ait biliyorsunuz Rennes takımının on dokuz yaşındaki stoperi. Akşam yine Salih Özcan. Bir önceki videoda da bahsettik. Salih Özcan için de Trabzonspor girişim yaptı. Beşiktaş Galatasaray var. Köln takımı istiyor. Sezon sonu ayrılıyor. Dortmund milli oyuncunun ayrılığına sıcak bakıyor para kazanmak adına. Ama Beşiktaş Galatasaray oradaysa bize oyuncu gelir mi? Bir soru işareti. Ama biz en azından şansımızı zorlayıp belki bu şampiyonluk potasına girmemiz ve takım içerisindeki bu coşku oyuncuya da yansır. Gelme noktasında ikna konusunda da bir etken olarak e, önüne serilebilir arkadaşlar. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.